Hepinize merhaba. YuTochallenge'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşımın, arkadaşım Yusuf ile ve kendim arasında bir turnuva düzenliyoruz. Neofun'da e, logoları çizeceğiz. Şimdi başlıyorum ben. McDonald's logosunu çizmemi istiyor. Şöyle bir şeydi McDonald's logosu. Şöyle yapalım. Evet. Benzemiş. Nike logosu şu şekilde bir tik olması gerekiyor diyebiliyorum. Tiki aklımdan geçirdim. Şöyle. Şöyle bir logo var işte. Nike'ın mı? Evet, Nike'ın logosu böyle. Adidas ile işte Adidas ile karıştırmayayım diye de. Tamamdır. Apple logosunu çizeceğiz. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle dolduralım. Isırılmış bir elma. Apple'ın simgesi biliyorsunuz. Bilmeyen varsa ee, mağarada yaşıyordur. Şöyle bakalım. Yani. Abi Starbucks en zoru bu arada. Şöyle bir yuvarlak var. Daha sonra şurada bir kız var. Şöyle taç giymiş. Şöyle. Üzerinde yıldız var. Şuradan. Yo yo gülüyordu bu. Yanlış yaptık. Şöyle. Şöyle saçları falan vardı. Şu şekilde. Şu şekilde işte. Bakalım. Fena değil. Şuraya Amazon yazacağız da Amazon büyük mü küçük mü bilmiyorum. Bu yüzden büyük yazacağım. Ama ya Amazon yazınca yok. Amazon uyumuyor şu an. Şöyle. Amazon. Aa, yine olmadı.
Şöyle Amazon. Mecbur böyle yaptım. İşte böyle neymiş. Ve hepsi küçükmüş bu arada. Pepsi'nin logosunu çiz. Şöyle. Şu şekilde, şu şekilde, şu şu şekilde. Hollanda bayrağına benzeyecek. Şöyle. Yani Twitter logosunu çiz. Kuş var diye biliyorum. Daha doğrusu evet, kuş var. Şuradan şu şekilde, şu şekilde bir kanatı falan var. Şu şekilde uçak çizdim ben. Ben uçak çizdim bildiğin. Şöyle şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde falan. Çok saçma bir şey çizdim de. Kesin yine kötü bir şey çizdim. Evet, kötü bir şey. Snapchat logosu. Aa, siyah var. Şu şekilde. Hayalet var abi. İlk önce beyazdan bir hayaleti çizelim. Şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde siyahlık var. Şu şekilde abi. Hoppa. Aynen. Şuradan elleri falan varmış. O kadar. Bir hata. NASA'nın logosunu çiz. Tamam bak şöyle yuvarlak var. Onu hepimiz biliyoruz NASA'da. Şöyle. Şurada yıldızlar falan filan var. Hop. Burada yıldızlar falan var. Şuraya NASA yazıyorum. Bu arada uyumadı. Şöyle. NASA. Tamamdır. Aynen şuradaki şeyi yapmayı unutmuşum. Google logosu. Bir dakika. G O G L Google. Böyle bir şey olması gerekiyor. Ters yapmışız. Bu arada şuradaki G ile yapalım. Ters. Android logo en zoru olabilir. Şu şekilde, şu şöyle bir tane şeyimiz var. Eli şöyle bir eli de vardır. Şöyle. Daha sonra şöyle bir tane kafası var. Yok, ağzı yok. Allah, ağzı yok. Spotify logo bundan sonra bitiyor. Bak şuradan şu şekilde bir siyahlık var. Şurada Wi-Fi gibi. Bu kadar. YuTochallange bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.